Bir zamanlar Hercai dizisinde Keriman karakterine hayat veren Eylem Tanrıver, uzun süredir neden ortalarda görünmediğini sonunda açıkladı ve sözleri deyim yerindeyse kan dondurdu. ATV ekranlarında yayınlandığı dönemde fırtınalar estiren, Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nün başrollerini paylaştığı Hercai dizisinin en dikkat çeken karakterlerinden biri olan Keriman, izleyicinin hafızasına adeta kazınmıştı. Ancak dizinin final yapmasının ardından Eylem Tanrıver sessiz sedasız ortadan kaybolmuştu. Meğer arkasında çok daha acı bir hikaye varmış. Gün yüzüne çıkan bilgilere göre Tanrıver'in geçirdiği estetik operasyon tam anlamıyla bir sağlık felaketine dönüşmüş. Sinirlerine zarar veren müdahale sonrası kısmi felç geçiren oyuncu, yürüyerek girdiği hastaneden desteğe muhtaç bir şekilde çıkmış. Tanrıver, yaşadıklarını TV yüzüne anlatırken hayatının geri dönülmez biçimde değiştiğini söyledi. Uzun süren operasyonda durmaması gereken bir pozisyonda saatlerce kaldığını ifade eden oyuncu, operasyon sonrasında ambulans bile temin edilmeden yaralı ve bitap bir şekilde evine dönmek zorunda kaldığını anlattı. Mesleğini bırakmak zorunda kaldığını, hastane yönetiminden hiçbir destek görmediğini ve yaşadığı travmanın sadece kendisini değil, çocuğunu da etkilediğini söyledi. Hayatının elinden alındığını söyleyen Eylem Tanrıver, çocuğunun sınavında bile yanında olamadığını ve bu sürecin onu derinden sarstığını dile getirirken, tüm bu yaşananların ardından hukuki süreci başlattığını da ekledi. Sessizliğini yıllar sonra bozan oyuncunun bu çarpıcı itirafı, sadece sevenlerini değil, tüm kamuoyunu derinden etkiledi.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.